Evet, Fen İşleri Daire Başkanlığımız çok önemli bir köprülü kavşağı hizmete açmak üzere. Narlıdere Köprülü Kavşak her zaman söylediğimiz gibi GAP Bulvarı'nın, daha doğrusu Karaköprü ilçemizde her iki yakayı sol ve sağ birbirine bağlayan önemli bir köprülü kavşaktı. Tabii ki şimdi sol tarafta Fen İşleri Daire Başkanlığımızın açmış olduğu bu defa Çardaklıkaya Bulvarı var. Artık çalışmanın sonuna geldik. Çok eğim derecesi yüksek, zorluk derecesi yüksek, zemin olarak bazalttan oluşan ve yine yarmaların, dolguların olduğu, beton bariyerlerin atıldığı bir çalışmayı biz hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın en önemli köprülü kavşak projesinin üzerindeyiz ve yakın bir tarihte Allah'ın izniyle bu köprülü kavşağı dört taraflı olarak açıp artık trafiğimizi rahatlatacak somut adımları atmış oluruz. Bizler her zaman söylüyoruz, çalışan bir kadroyuz, üreten bir kadroyuz. Ee, sorunları konuşup sanal medyada dile getirmekten ziyade sorumluluk üstlenen ve aynı şekilde her şekliyle çalışan, hafta sonu demeden, Yaz kış demeden çalışan, üreten bir kadroyuz. Ben huzurlarınızda kadroya teşekkür ediyorum. Çok önemli yirmi iki tane bulvar açtık. Yarın öbür gün belki de bu bulvarlarımız kullanıldığında Şanlıurfa'nın yol sorununu, bulvar sorununu, trafik sorunu, çevre yolu bağlantısı sorularını, sorunlarını ve köprülerinin de e, ne işe yaradığını, nasıl bir fonksiyon üstlendiğini ve şehri nasıl rahatladığını, trafiği nasıl tahliye ettiğini, e, yakaları nasıl birbirine bağladığını hep birlikte şahit olacağız. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Operatörümüzden, işçimizden, en yukarı noktadaki bürokrat arkadaşımıza, emeği geçen arkadaşlara huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Allah var etsin. Kolay gelsin.